Merhaba arkadaşlar, ben Nezih Orhon. Stratejik İletişim dersi için hazırladığımız bu programda konumuz kurumsal stratejik iletişim. Bir organizasyonun bütün iletişim şekillerini yöneten ve yönlendiren yapı kurumsal iletişimdir. Birden fazla sayıda insanın bir amaç doğrultusunda bir araya gelerek güç birliği yapmasını sağlayan, formel ya da enformel yapılardaki anlam yükü taşıyan her türlü etkinliğin paylaşılmasıdır. Kurumsal iletişim, bir kurumun daha etkin ve üretken olmak adına gerçekleştirmiş olduğu iletişim çalışmalarının tamamına denir. Van Riel, kuramsal iletişimi üç türe ayırır. Yönetim iletişimi, pazarlama iletişimi ve örgütsel iletişim. Kurumsal iletişimin hedef grupları iç hedef ve dış hedef gruplarıdır. Kurumsal iletişim, ürünle ilgili bilgilerin yanı sıra finansal bilgi, çalışan bilgisi, sosyal sorumluluk ve kurumsal yönetim gibi kuruma ilişkin mesajları taşır. Kurumsal iletişim mesajlarını halkla ilişkiler tekniklerini kullanarak iletir. Tüketicileri içeren tüm alıcılara hitap eder, kurum imajını geliştirmeyi amaçlar. Kurumsal iletişim, kurumların stratejik avantajları için stratejik bir araçtır. Stratejik iletişimin doğrudan etkilendiği konular ise araştırma, araştırmalar aracılığıyla çeşitli kitlelerin algısını ölçme, farklı gruplar üzerinde gönderilecek mesajların geliştirilmesinde bu algıları kullanma, hız ve kesinlik isteyen farklı müşteriler için zengin bir algı yaratma, kurumsal değerler üzerine çeşitli görüş ve haberleri etkilemek için önleyici çalışmalar aracılığıyla iletişim mesajlarını yönetme ve kamuoyunda sayısal değişim ya da değişim oranlarına dayanan çeşitli sonuçları ifade etme olarak sıralanır. Kurumsal iletişimin temel amacı, etkileşimin yönetilmesi ve kurumsal varoluş anlamında bir kurumun kapsadıklarını bir araya getirmektir. Kurumsal iletişimin işlevlerine yönelik roller sekiz ana başlıkta toplanır. Bunlar itibar ve imajı yönetmek, kurum politikalarını desteklemek, paydaşlara bilgi sağlamak, tanıtım, müşteri olan ve olmayan paydaşlarla ilişkileri yönetmek, pazarlamayı ve satışları desteklemektir. Şimdi de kurumsal iletişimin fonksiyonlarına geçelim. Bu konuda çeşitli kuramcıların farklı görüşleri bulunur. Bu kuramcılardan biri olan Argenti'ye göre kurumsal iletişimin fonksiyonları kimlik, imaj, itibar, kurumsal reklamcılık ve savunuculuk, pazarlama iletişimi, çalışanlarla iletişim, yatırımcı ilişkileri, hükümetle ilişkiler, sorun yönetimi ve kriz iletişimi, medya ilişkileridir.
Kurum kimliği, bir kurumun ne olduğunun, ne yaptığının ve bunu nasıl yaptığının görsel ve davranışsal sunumudur. Kurum kimliğini oluşturan dört temel unsur vardır. Kurum felsefesi, kurumsal tasarım, kurumsal davranış ve kurumsal iletişim. Peki, kurum kültürü ve amacı nedir? Kurum kültürü, kurumsal kimlikten kaynaklanır ve onun bir sonucu olarak ifade edilir. Amacı ise değer, inanç ve tutumların paylaşımına zemin hazırlayarak çalışanların hepsini ortak bir hedef doğrultusunda toplamaktır. Kurum kültürü, kurumdaki bireylerin kişisel davranışlarını belirleyen ve kurumsal davranışlarını yönlendiren temel değerler, kurum üzerine anlatılan hikayeler, kullanılan dil, ofis dekorasyonu, personel arasındaki geçerli olan kıyafet modeli gibi birçok öğe üzerinde etkisini göstermektedir. Bir kurumdaki tüm değer ve normlar, ilkeler, davranışlar gibi unsurların kurum içine ve kurum dışına yansıması nedeniyle birleşik bir yapıya sahiptir. Bu açıdan kurum kültürünün en önemli özelliği farklı kavramları birleştiren bir yapıda olmasıdır. Kurumsal kültürün on boyutu vardır. Bunlar bireysel inisiyatif, risk toleransı, yön, bütünleşme, yönetimin desteği, kontrol, kimlik, ödül, fikir ayrılıklarına verilen tolerans ve iletişim modelleridir. Kurum kimliğine göre şekillenen kurum kültürü, kurum tarafından benimsenen temel değerlerdir. Kurum kültürü olmadan iş stratejisi ya da programı başarıya ulaşamaz. Kurum nasıl bir kimlik iletmek istiyorsa o kimlik kimliğe uygun bir kültür geliştirmelidir. Kurum iyi bir imaj ve kimliğe sahipse orada olumlu bir kurum kültürünün varlığından söz edilebilir. Şimdi kurumsal itibardan söz edelim. Kurumsal itibarın öneminin artmasının ve daha etkili hale gelmesinin çevresel eğilimleri, küreselleşme, bilgiye ulaşma, ürün metalaşması, medya, reklam kirliliği veya doygunluğu, paydaş aktivizmdir. Kurum itibarı bir paydaşın kuruma dair zaman içinde yaptığı değerlendirmedir. Bu değerlendirmedeki temel nokta itibarın algılanmalardan oluşmasıdır. Dolayısıyla tek kişinin kontrolünde değildir ve değiştirilmesi de oldukça zordur. Kurumsal itibarın sağladığı faydalar ise müşteri, çalışan, kredi sağlayıcı ve hissedarlarla ilişkileri geliştirmek, nitelikli iş gücünü çekmek, çalışan bağlılığını ve müşteri sadakatini arttırmak, müşterileri çekmek, pazar değerini arttırmak, finansal kazanç sağlamak ve yatırımcıları çekmektir. Kurum içi iletişim, kurumdaki tüm çalışanlar için saygın bir atmosfer oluşturmaktır. Bir başka tanıma göre ise kurum içinde bilgi ve düşüncelerin değişimidir.
İyi bir iç iletişime sahip olmayan kurumların bilgiye ulaşmada, onu yorumlamada ve bu bilgiyi paylaşmada çeşitli sorunlar yaşamaları haliyle olasıdır. Kurum vizyonunu, misyonunu, değerlerini, stratejisini, ürün ve hizmetlerini yeterince bilmeyen çalışanlar, kurum içi iletişimin aktif ve doğru işlemesini zedelerler. Kurum içi iletişim, kurum çalışanları arasında koordinasyonu, iletişim ve bilgi akışını sağlayan, birimler arası ilişkileri düzenleyen ve denetleyen bir sistemdir. Çalışanların kuruma olan bağlılığının ve aitlik duygusunun artmasına katkı sağlar. Kurum içi iletişimin çalışanların kurumsal stratejiyi anlamaları ve fayda sağlamaları açısından yardımcı olacağı düşünülür. Bunu başarmak için üç aşamadan söz edilir. İlk olarak kurumun vizyonu, misyonu, hedefleri ve çalışma politikası iyi belirlenmelidir. Daha sonra bunlar çalışanlara benimsetilmelidir. Son olarak da verimliliğin sağlanması için koordineli bir şekilde pratiğe geçilmesi gerekir. Son olarak kurumsal iletişim araçlarına değinelim. Kurumsal iletişimde kullanılan iletişim araçları çok çeşitlidir. Önemli olan hedef kitlelere mesajların iletilmesine en uygun araçların seçilmesi ve bu araçların çoğunun kullanılmasıdır. Kurumsal iletişim araçlarını yazılı, sözlü, görsel işitsel, elektronik ve web tabanlı olarak sıralayabiliriz. Bu araçların kullanım amacı kurumu iç ve dış çevreye daha ayrıntılı olarak tanıtmaktır. Bu araçlar hem kurum içi çalışanlara hem de kurum dışındaki hedef kitleye kurumda yapılan çalışma ve hedeflerle ilgili bilgi aktarır. Sözlü iletişim araçlarını kullanmanın amacı ise iletişim akışının daha hızlı olmasını sağlamaktır. Görsel işitsel araçlar basılı araçlara göre bazı üstünlükler taşır. Bunlar kamuoyu üzerinde oldukça önemli bir etkiye sahiptir. Elektronik iletişim teknolojisindeki gelişmeler kurumsal iletişimin doğal yapısını etkiler. Bilgisayarlar, elektronik posta hem kurum içi hem de kurum dışı çeşitli kurumsal iletişim amaçları doğrultusunda kullanılır. Hedef kitleye doğrudan iletişim kurmada web tabanlı araçlar da çok yoğun bir şekilde kullanılır. Bu araçlar ölçümlenebilir. Web tabanlı araçlar ile az bir maliyetle çok daha geniş bir kitleye ulaşılabilir. Böylece daha fazla ve hızlı geri dönüşler sağlanabilir. Evet arkadaşlar, stratejik iletişim dersi için hazırladığımız bu programın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.